Nihan'ın yaşı annesinin yaşının yarısıdır. Buna x dersek annesi 2x olacak. 22 yaş daha büyük olduğuna göre 2x'ten x'i çıkardığımızda x olur. O da 22'dir. Yaş farkıdır. İkisinin yaşları toplamını bulmak istersek 2x artı x 3x yapar. 22'yi buraya yazarsak yaşları toplamı 66 olur. Ortanca kardeşin yaşına x dersek büyüğü bundan 2 yaş büyük olacaktır. Küçüğü de ortancadan 2 yaş küçük olacaktır. Bunların yaşlarını topladığımız zaman 21 yapıyormuş. Eksi 2 artı 2'yi götürür. 3x eşittir 21'den x eşittir 7 olur. Dolayısıyla ortanca kardeş 7 yaşında, büyüğü 9, küçüğü de 5 yaşındadır. Doğru cevap 5'tir. Büyük kardeşin yaşı sorulmuş. Ona x dersek yaşları farkı 4 olduğundan dolayı küçük kardeş de x eksi 4 olur. Topluyoruz bunları. Yaşların toplamı 20'ymiş. Sol tarafta 2x kaldı. Eksi 4'ü diğer tarafa atınca 24 olur. 2'ye böldüğümüzde x değeri buradan 12 bulunur. O da zaten büyük kardeşin yaşıdır. Oran özelliğini kullanarak bu yaşlara 3K ve 5K diyebiliriz. İki kişiden birinin yaşı 3K, diğerininki 5K olsun. Toplam 40 ettiğine göre 8K eşittir 40'tan K değeri burada 5 olarak bulunur. 3K ile 5K'nın arasındaki fark 2K'dır. K değerini yerine yazarsak yaş farkı 10 olacaktır. Zaman tüm bireyler için aynı şekilde aktığından dolayı herkes eşit miktarda yaşlanır eşit sürede. Dolayısıyla yaşlar farkı asla değişmez. Kaç yıl geçerse geçsin hayatta oldukları sürece yaşlar farkı 4'tür. Büyük olanı B, küçük olanı K ile gösterelim. Zaman dilimi olarak da bugün ve sonra olarak küçük bir tablo yapalım. Büyük olanın bugünkü yaşı sorulduğu için bugün büyük olana x diyecek olursak yaşları toplamı 56 olduğuna göre küçüğü de 56'dan x'in çıkarılmasıyla bulunur. 2 yıl sonra yaşları farkı 6. Ne zaman olursa olsun ister geçmişte ister gelecekte hayatta olan insanlarda yaşlar farkı sabittir. Dolayısıyla sonra da olsa şimdi de olsa ikisi arasındaki fark 6 olacaktır. Dolayısıyla x eksi 56 eksi x eşittir 6 diyebiliriz. Parantezi açtığımızda 2x eksi 56 eşittir 6 oldu. Diğer tarafa attık. 2x eşittir 62. Buradan x eşittir 31 olarak bulunur. Herkes bir yıl içinde bir yıl yaşlanır. 8 kişi bir yıl içinde 8 yıl yaşlanır toplam. 2 yıl olduğu için de kişi sayısıyla yıl çarpıldığında yaşlarının toplamı 16 artar. 72 ise bunun üstüne 16 eklersek sonuç 88 olur. 111'den 75'i çıkartırsak 36 kalır. Bu yaşlardaki toplam değişme miktarı. 12 kişiden bahsediyorsak 36'yı 12'ye böldüğümüzde 3 olduğunu görürüz. Dolayısıyla 12 kişi bir yılda 12 yaş artıyorsa toplamda 36 arttığına göre demek ki 3 yıl geçmiştir.